Merhaba arkadaşlar, okullarda yeni değişiklik. Evet, şimdi buna şaşıracaksınız. Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız sadece ve bu videoda otuz beğeniyi geçerse çok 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 güzel olacaktır. Ee, hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, okulların ne zaman açılacağı, e, dahil birçok konuyu bu videoda anlatacağız ama en önemlisi ise Milli Eğitim Bakanlığı yeni eğitim yılı öncesi önemli değişiklik yaptı. Peki nedir bu değişiklik? İşte konuyla ilgili kritik karar şu. Milli Eğitim Bakanlığı özel eğitim kurumlarında sınıf mevcudu sayılarında değişiklik yaptı. Yani sınıf mevcutları değişti. Buna göre yeni eğitim öğretim yılından itibaren ana sınıfı, anaokulu gibi okul öncesi eğitim sınıflarında sınıf mevcudu yirmi öğrenciyi aşmayacak. Bunun yanı sıra özel öğretim kurumlarında sınıf mevcutları okullarda otuzdan fazla olmayacak. Peki bu sadece anaokul gibi okulları mı ilgilendiriyor? Yani liseleri, ortaokulları ilgilendirmiyor mu hocam diyebilirsiniz. Hemen aktaralım. Elbette ilgilendiriyor. Yani liseleri, ortaokulları da ilgilendiriyor. Şu anda bu sınıflar için, anaokulu, ana sınıfı için karar alındı ama okullarda gelişim arttıkça okullardaki, yani devletin okullarındaki öğrenci sayısı da sınıf mevcudu da illaki sınırlanacaktır. Yani otuz sınırı gelebilir. Bunu sizlere belirtelim. Bu ihtimal var. Zaten özel öğretim için de otuz sınırı geldi. Bir sınıfta en fazla otuz öğrenci olacak şu an için. Dediğimiz gibi bu lise, ortaokullar için de yeni kararlar gelebilir. Çünkü bazı okullarda gerçekten ciddi bir mevcut, e, sıkıntısı var. Yani bazı sınıflar kırk kişi falan. O nedenle bunlara bir düzenleme getirilebilir Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Bu çok önemli bir gelişme. Onun da altını çizlere çizelim. Bu da son dakika bir gelişme olarak aktarmış olalım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.